Cumhurbaşkanlığı ile ilgili de anket devam ediyor. Kütahyanın sesi olmak adına yola çıktığını iddia eden ve yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren bir site geçtiğimiz günlerde milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı ile ilgili seçim anketi başlattı. Kısa sürede ilgi gören ankette toplamda yaklaşık dört bin oy kullanıldı. Cumhurbaşkanlığı anketinde Recep Tayyip Erdoğan ilk sırada yer alırken Kemal Kılıçdaroğlu ikinci, Muharrem İnce üçüncü ve Sinan Oğan dördüncü sırada yer alıyor. Milletvekilliği anketinde ise AK Parti yüzde yirmi dokuz oy oranında birinci parti olarak görülürken İyi Parti yüzde on dokuz ile ikinci parti, M H P yüzde on iki ile üçüncü, C H P yüzde on bir ile dördüncü parti olarak yerini aldı. Büyük Birlik Partisi yüzde yedi, Zafer Partisi ise yüzde beş oy almış durumda. Siteye girişlerde her I P adresinden yalnızca sadece bir kişinin oy kullanabildiği anketin devam ettiği, oy kullanmak isteyenlerin siteye giriş yaparak diledikleri partiyi ya da Cumhurbaşkanı adayını işaretlemesi yeterli oluyor.